Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler. Bugün Kıbrıs Girne'de son günümüz, tatilimizin son günü. Ve değinmek istediğim konu da tohum ekmekle ilgili. Arkadaşlar, girişimcilikte insanlar bu işe başladıktan sonra genellikle çoğu zaman şöyle düşünüyorlar, sonuç odaklı. Bu şekilde düşünmeniz sadece sizi başarısız yapabilir. Başarılı insanlar başarının bedelini peşin öderler. Dolayısıyla belli bir süreliğine, belli bir zaman bir çalışmaya odaklanmamız lazım. Plan yapmamız lazım, hedeflerimize odaklanmamız lazım ve bunu gerçekleştirdikten sonra bazen belki de özel hayatınızdan bedel ödeyeceksiniz. Bunun üzerine bir çalışma yaptıktan sonra o mutlaka ama mutlaka size meyvelerini verecektir. Başarısız olan insanlar direkt sonuç odaklı düşündüğü için tohum ekmiyorlar. Dolayısıyla ne oluyor? Bir çalışma yapıyorlar, hemen değerlendirmeye giriyorlar. Mümkün, yani bu mümkünatı yok arkadaşlar bu şekilde düşünmenin. Dolayısıyla bu sizi sadece başarısızlığa sürükler. Ne olacak arkadaşlar? Başarısız olan insanlar bir ömür boyu başarısızlığın bedelini taksit taksit ödeyecekler. Bir düşünün arkadaşlar, hayatta yaşamak istediğiniz hayat ne? Amacınız ne? Neleri elde etmek istiyorsunuz? Başarılı olmuş olan insanlar neleri farklı yapmışlar? Ve başarısız olan insanlar neler yapmışlar? Yani bu çok zor bir şey değil. Yani iki örnek bir koyun ortaya, bir kıyaslamasını yapın, bir değerlendirmesini yapın. Ve sonuç olarak siz zaten doğru olanı göreceksiniz. Sizin gitmek istediğiniz yolu göreceksiniz arkadaşlar. Biz de yani sıfırdan başladık. Sıfırdan başladık ve her zaman hayalimize, nedenlerimize odaklandık, hedeflerimize odaklandık. Kulaklarımızı, gözümüzü kapattık ve tamamen işimize odaklandık. Hayat tercihlerden ibaret. Bugün yapmış olduğun şeyler yarınlarını belirleyecek ve eğer ki bir çözüm yolu istiyorsan geleceğinle ilgili benimle irtibata geçebilirsin. İyi günler, selamlar.